Star olmak, star olmak herkese yakışan bir olaydır. Sadece, sadece, sadece Tarkan starlığıyla değil, adam gibi adam oluşuyla büyüyor, yüceliyor. Karadeniz Ereğli Belediye Başkanı olarak onun Ereğli'mize, Zonguldak'ımıza, bu bölgemize gösterdiği samimiyet dördüncü kez burada bize gösterdiği yakınlık, cömertlik asla unutmayacağız. Karadeniz Ereğli Belediyesi Festival Komitesi toplandı ve sanat dalında Sayın Tarkan'a sevgi, barış, dostluk ödülünü vermeye karar verdi. Ereğli adına sevgi, barış, dostluk ödülünü takdim etmekten büyük onur duyuyorum.
Çok teşekkür ederim. Bundan daha güzel de bir ödül olamaz. Sevgi, barış, dostluk. Yani daha ne olabilir ki? Hepiniz adına alıyorum. Bu hepimizin ödülü. Teşekkür ederim.
Aynı zamanda beratı da takdim etmek istiyorum. Okuyabilirsiniz.
Ben mi? Ben onu sonra okuyayım mı? Şimdi mi okuyalım?
Selamlayacağız.
Ne güzel renkmiş ya.